Ağladığın tüm günler geçti ve bahar geldi. Zeynep'im çalış, kara kışa dönmesin günler. Cennet yurdunda yüzler şimdi yeniden güldü. Zeynep'im çalış, kara kışa dönmesin günler. Anadolu'nun dağı taşı dört bir yanına, cesaretle dökülen şehitlerin kanına, tesettürünü sancak eyle şeref şanına. Zeynep'im çalış, kara kışa dönmesin günler. Vatan toprağı İslam ile yoğruldu taşı. Bir kale gibi dimdik ol, korkmadan ört başı. Hiç kimsenin gözünden artık akmasın yaşı. Zeynep'im çalış, kara kışa dönmesin günler. Kafir, zalim, münafık karşı çıksa Allah yar. Allah nurunu tamam edecek vaadi var. Seni ağlatanlara dünyayı ederiz dar. Zeynep'im çalış, kara kışa dönmesin günler.